Mehmet ben, 22 yaşındayım.
Harun ben, 21 yaşındayım. Birlikte uzun zamandır müzik yapıyoruz. Yani arkadaşlığımız süresince aslında bu mesela hiçbir zaman şey olmadı. İşte bir müzik grubu olarak toplanalım, müzik yapalım falan değil. Arkadaşlık ortamından, samimiyetten doğan bir müzik ortaya çıktı. Biz de bunu değerlendirmek istedik ve buraya geldik. Biz genelde Mehmet'le beraber halk müziği çalmayı ve özgün müzik yapmayı seviyoruz yani. Yani biz müziği aslında sevdiğimiz için yapıyoruz. Zaten hani bu yarışmaya katılma amacımız da hani bu sevdiğimiz müziği insanlara güzel bir şekilde aktarabilmek. Hani bu sevgiyi paylaşabilmek diyelim.
İşte gidiyorum çeşmi siyahım. İşte gidiyorum çeşmi siyahım. Aramıza dağlar dağlar sıralansa da, sıralansa da. Sermayem derdimdir hey dost, servetim ahım. Karardıkça bahtım ey dost, karalansa da. Sermayem derdimdir hey dost, servetim ahım. Karardıkça bahtım hey dost, karalansa da.
Ey 15'li 15'li, Tokat yolları taşlı. Ey 15'li 15'li, Tokat yolları taşlı. 15'liler geçiyor, kızların gözü yaş. Aslan yarim kız senin adın Hediye. Ben dolandım sen de dolan, gel beriye. Kızdan aldım endazesi 17'ye. Aslan yarim kız senin adın Hediye. Ben dolandım sen de dolan, gel beriye. Kızdan aldım endazesi 17'ye. Teşekkürler. Harikasınız.
Tebrikler. Beyler. Sizi şöyle alayım. Mikrofonunuz %86. Gecenin en iyilerinden. Harun tam dayıları sayesinde oğlan dayıya çeker, değil mi? Onlar sayesinde.
Aynen öyle oldu. Evet.
Sonra sizi birbirinize, siz iyi olursunuz ya diye bir araya getirmişler.
Ya benim abim sayesinde oldu aslında. Ben futbol daha çok seviyordum küçükken.
Ah, tuttu kulağından.
Aynen öyle. <laughs> Abi beni döve döve götürdü. Şimdi ya o da demek farkındaymış. Aslında o da pek müzikten anlayan biri değil ama.
<laughs> Nasıl olduysa yol buymuş.
Yani bilmem, ben de anlamadım. Yani vardır bir nasip, bir kısmet. Çok şükür. Ya seyirciler, jüriler mükemmel ya. Rüya gibi şu an.
<laughs> Harika.
Çok teşekkür ederim her şey. Çok sağ olun. Enerjiniz harika.
Kimlerle geldiniz? Orada da bir enerji yumağı var.
Benim can dostum dediğim bir arkadaşım var. <laughs> O geldi. Sağ olsun, yalnız bırakmadı beni.
Parçaladı kendini can dostu.
Hangisi can dost, diğerleri ne peki?
Beyaz, ortadaki yakışıklı.
Yakışıklı olan. Bak bu yayından sonra başın dertte söyleyeyim. Evet dinliyoruz. Buyurun, isminiz?
Adım Volkan, soyadım Çelik. Çok keyifli, çok keyifliydi. Kardeşimin Allah yolunu açık etsin. Canı gönülden tebrik ediyorum kendisini.
Eyvallah kardeşim. Eyvallah.
Teşekkür ediyoruz. Buyurun efendim.
Bir kere bağlamayla gitarı yan yana getirmek. Özümüz bağlama, sözümüz popüler değil ama gerçeği, yani Türk gençliğinin şu sevdiği iki müziği, bazen unutabiliyoruz bağlamayı ama çok sevdiğimiz şarkılarda tekrar hatırlıyoruz. İyi ki ikisini yan yana getirdiniz. Ben öncelikle bunun için tebrik etmek istiyorum.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Teşekkür ediyoruz biz de.
Müthiş.
Müthiş iki enstrüman. Çok heyecanlı ve çok hevesliydiniz. O bize çok yansıdı. Tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Ve bundan sonraki elemelerde nasıl bir şarkı söyleyeceğinizi de çok merak ediyorum. Çok merak ediyorum yani.
Çok teşekkür ederim değerli yorumlarınız.
Aslında hiç beklenmedik şekillerde çıkmayı planlıyoruz. Yani Allah izin verirse.
Güzel.
Söyleme o zaman. Sürpriz olsun.
<laughs> Aynen sürpriz olacak.
Evet, söyleme.
Bu parçayı böyle potpourri yaparken bile aslında kimsenin haberi yoktu yani. Böyle bir sürpriz hazırladık. İnşallah daha ileride de daha güzel şeyler yapacağız birlikte.
Çok güzel. İnşallah.
İnşallah.
Harun ve Mehmet, ben zaten hazırlanışınız için sizi ilk önce tebrik ediyorum. Belli ki üstüne çok güzel düşünmüşsünüz, bunu tasarlamışsınız ve burada da bunu çok güzel yansıttınız.
Çok teşekkürler.
Öyle yansıttınız ki rakipleriniz bile ayakta dans ediyordu.
Evet.
Yani
Herkese çok çok çok
<laughs>
onu söyleyeyim yani.
teşekkür ediyoruz destekleri için. Yani enerjiniz zaten bize çok fazla geldi. Çok yetti.
Bakalım bundan sonra şapkadan ne çıkaracaksınız? Göreceğiz hep birlikte.
Fuat abicim.
Herkese çok teşekkürler.
Evet. Sağ olun.
İyi akşamlar diliyoruz. İyi eğlenceler.
Ben bir şey
Bir saniye, bir saniye. Orada bir yorum var.
Çok pardon, çok özür diliyoruz.
İlk tamamdır diyen Fuat abi.
Rica ederim.
onu fark ettim, evet.
Evet, bağlamayla gitarı beraber kullanmanız, ben de Gülben gibi katılıyorum onun hoşluğuna, güzelliğine. Hem Aşık Veysel aklıma geldi, hem Fikret Kızılok aklıma geldi.
Ya ne güzel.
Fikret böyle şeyleri çok severdi, Allah rahmet eylesin. Fakat ünison söylerken dikkat edin, ünison söylemek çok tehlikeli bir iştir. İki kişinin ünison söylemeyi hemen birbirinden sesler kaçabilir. Çünkü aynı notadır. Onu beraber basmak zordur. Onun altından kalktınız yani ufak tefek şeylerle ama çift sese geçtiğiniz andan itibaren benim hemen suratımda bir gülücük doğdu. Ben çift sesi severim biliyorsun.
Profesörü olduğun için tabii.
<laughs> O yüzden hemen tutamadım kendimi. Maviye çekecekken bir baktım zaten kendisi mavi olmuş.
Çok çok teşekkür ediyoruz. Çok güzel iltifatlar onlar.
Peki, tebrik ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz size de.
Doğru ama söyledim.
Söylemek istediğim bir şey vardı galiba.
Buradan izleyen, ya bize emek veren çok kişi var. Hepsine çok çok teşekkür ediyorum. Selamlarımı gönderiyorum hepsine. Ayrıca kardeşime de çok teşekkür ediyorum. Çünkü onun da ya, tarzı bambaşka. Ama kendime doğru çekmeyi başardım ben onu. Böyle devam edecek inşallah, bakalım.
Hadi ya şurada bir kucaklaşsanız, gel kardeşim diye. Tebrik edin birbirinizi. Kutluyoruz sizi. <laughs> Çünkü yayından önce buralarda bu sahnenin havasını solumak için dolanıyordunuz. Değil mi? O önemli bir şey. O sahneyle tanışmak ve o heyecanı atmak önemli bir şey.
Biraz da sizin güzelliğinize kanıp geldik aslında.
Ha bak şu işe. Tamam, bundan sonraki anonslarda full size çalışıyorum.
<laughs> Çok teşekkürler.
<laughs> Alkışlarla yola devam. Tebrik ediyorum sizi.
Teşekkürler, çok sağ olun.